Efendim merhabalar. Çoğunlukla zaten her gün hemen hemen video açıyorum, yayın yapıyorum. Her şeyimi sizlerle paylaşıyorum. Fakat rahatsız olduğumu da söylüyorum. Defalarca kez söyledim. Hem psikiyatri hem de epilepsi. Sinir hastasıyım. Abilerimin baskısı üzerine gittim, aşı yaptırdım. Ama aşı bana yaramadı. Kolum tutmuyor. İki bacağım tutmuyor. İçkiden falan değil bu. Alkolden değil. Soruyorum. Sağlık Bakanlığı az önce bir haber paylaşmış Malatya ile ilgili. Allah kimseye zeval vermesin. Allah şifalar versin onlara. Peki Sağlık Bakanlığı, sana sesleniyorum. Her önüne gelen insanı teste sokmayıp belirli kültür muayenesinden geçmeden sen nasıl doktorlara, hekimlere, hemşirelere talimat veriyorsun, yetki veriyorsun?
Kültürel dediğim bir insan sikişir, hayat kadını kerhanede olur, ELISA testi olur. Zührevi Hastalıkları Hastanesi'ne gider. Onu uyguluyorsun. Hiç mi demiyorsun bu insanların hastalığı vardır? Neden talimat vermiyorsun doktorlarına veya hemşirelerine, işte bu aşı yapanlara? Ha? Yazık günah değil mi? Bacağım vardı önceden. Vardı ama bu kadar değildi. Öbür bacağım da öyle oldu. Ya kollarım, iki kolum buradan yedim. Buradan yapıldı. İki kolum tutmuyor. Öyle Gündür'ün lafına bakıp da daha da buraları açacağım da maalesef Instagram kurallarını çiğnemeyeyim. Her tarafım. İçkiyle alakası yok. İğneden dolayı. O abilerimin de bir kişi hariç abilerimden ağzına sıçayım, bacımın da ağzına sıçayım. O tek dişin de ağzına sıçayım. Abilerim baskı yaptı. Eğer olmazsan e-nabızdan gireriz, aile tablosundan çıkartırız diyerekten tek dişle buradaydı. Tek diş aldı beni götürdü.
Yani ben olmak istemiyordum. Zaten epilepsi hastasıyım. Zaten psikiyatri, psikolog mudur nedir hastasıyım. Zaten duygusalım. En ufak bir şeyde sinire gelemiyorum. İğne beni mahvetti. Buradan vuruldu. Ne kadar oldu vurulalı? 20 gün. 20 gün olmuştur. Bak burada bir de şey yazıyor. Bakınız efendim burada diyor ki aşı olan kişide eklem ağrısı, baş ağrısı, halsizlik, yorgunluk, ateş olabilir. Parol vesaire tablet içebilirsiniz. Aşı bölgesinde kızarıklık, şişlik, ağrı olabilir. Fakat kola yayılan bir belirti olursa ateş 38 C'nin işte C'nin ne oluyorsa üzerine çıkar, dayanılmayacak eklem ağrıları, ishal, kusma, tat, koku kaybı olursa bir sağlık kuruluşuna müracaat ediniz diyor burada. 20 gün önce ben vuruldum aşıyı. Belki de 25 gündür. Etkisi 3 gün oldu. 3 gündür ben böyleyim. Şimdi nereye gideyim ben? Nereye gideyim? Soruyorum sana Sağlık Bakanı. Fahrettin Koca Bey. Soruyorum. Nereye gideyim ben? Hiç mi insan orada bir teste sokar? Ya bir yere gidiyorsun, bir hastaneye gidiyorsun, ultrasyona sokuyorlar seni. Röntgene sokuyorlar. Bilmem film çekiyorlar.
Nasıl oluyor? Ben bunu kendi rahatsızlığımı raporumla birlikte sunuyorum. Oradaki hemşire hanım bana diyor ki, bana iğne yapan işte. Herhangi rahatsızlığın var mı diyor. İğneye veya antibiyotiğe, carta, curta. Ben de diyorum ki rahatsızlığımı söylüyorum, raporumu gösteriyorum. Ondan sonra ona istinaden kalkıyor, iğneyi yapıyor. Yine de hafif geldi o gün bana. Hiç ağrı hissetmedim. Sonra da böyle oldum. Nasıl 20 gün ya? Nasıl 20 gün? Ağrı olabiliyor ama 20 gün. Fazla. Sayın solistim, benim de ağrıdı ama 1-2 gün sadece. Benim ilk günü, ikinci günü, üçüncü günü ağrımadı ki. 4-5 gündür böyleyim ben. Bunu içkiyle, alkolle alakası yok. Elimi kollarımı kaldıramıyorum. Bacaklarımı kaldıramıyorum. Yürüyemiyorum. Adım atamıyorum. Şimdi ben ambulansı ararsam, ambulans gelip beni götürürse, hadi ondan sonra ikinci doz. Ondan sonra Covid, korona, mefta, geberdi gitti. Adı üstünde korona. Pişmanım. Keşke vurulmasaydım. Vallahi billahi keşke vurulmasaydım. Tekrar söylüyorum. Abilerim birisi hariç. Bir de bacım. Bir de tek diş. Bunlar bana sebep. Alkolle alakası yok ki.
Alkolle alakası yok. Her gün içerim. Olduğu süre içerisinde içerim. Ben sahte içmiyorum, boğma içmiyorum. Bilmem bir şey içmiyorum. Alkol müptelası da değilim ben. Sizler görüyorsunuz. Yemeğimi yaparım, pişiririm, ederim, yerim, içerim. Allah ne verdiyse. Ben iğneden dolayı diyorum, aşıdan dolayı. Anlamıyor musun? Hala oradan diyorsun ki ne? Alkolden mi? Ulan alkolden olsa zaten zehirlenirdim. Bir de ben aşıya gittiğimde zaten alkol alıp gittim. Çıkarken de içtim. Ne alaka? Birisi oradan yazmış, demiş ki ne? 20 gün sonra ben de çektim ağrıları. Tabii ki Günnur haklı. Hayatım ben Günnur'u dinledim de şeyden biraz baskı geldi. Abilerimden birisi hariç, bir de bacım beni korkuttu. Bir de tek diş beni götürdü. Bacım tek dişe dedi götür. Abilerimden birisi hariç. Diğer abilerim e-nabza bakarız, aile tablosuna. Oradan çıkar, olacaksın diye baskı yaptılar bana. Ben de gittim. Oldum. Olmaz olaydım. Yani. İçtiğin için ağrın olmadı ilk günlerde. Bunu diyoruz. Aşı olduğunda asla içki içilmemesi lazım. İçmeyecektin işte, 2-3 gün geçecek aradan.
Ha, 25 gün oldu hayatım, 2-3 günden bahsediyorsun sen. 20 gün sonra başladı. Bu yani 5 gündür. 5 gündür. İlk günler bir şey yoktu. Sen kan değerlerine baktır ve vitaminler kullan. C vitamini, D vitamini gibi ama önce kan değerlerine baktır. Aman boşa konuşuyoruz, dinlemez bizi. Madem dinlemiyorum da niye o zaman cevap veriyorum? Aşı hiç, aşıyla hiç ilişkisi yoktur. Bir git doktora, kan değerlerine baktır Sibel abla. Şimdi oradan tabii ki insan istediği soruyu sorar, yanıtlar, yazar. Ama benim demek istediğim, ben diyorum ki ne? Hani hayır. İkinci aşı asla. Bir de burada yazmışlar efendim. İkinci doz belirlenen tarih aralığı 10 Kasım bugün ve 1 Aralık arası. Bana bak. Senin babanın amına yarrağımı sokarım. CHP misin nesin, profilin yok. Benim ağzımı bozdurma. Tamam mı? Öyle şeylerde benim reklama, reytinge ihtiyacım yok. Kalkar şarkı söylerim, göbek atarım, muhabbet ederim, yemek tarifi yaparım. Götlek. Kendine gel lan.
Ben burada derdimi anlatıyorum, acılarımı paylaşıyorum. Sen kimsin lan bana böyle konuşuyorsun? Bir şey bulamadı da gündeme bunu getirdi. Sana ne? Sana ne? Bir yüzlük rakı içersin, içerim. 2 saat sonra kalkarım. Sen bir tane bira içersin, 48 saat uyanamazsın. Aramızdaki fark bu. Şerefsiz. Aynen efendim. Aynen. Hangi birisi beni çekebiliyor? Cezaevinde yattım. 5000 hükümlü kadın vardı. Attığım adıma özeniyorlardı. Kocaeli Kandıra'da. Ankara Sincan'da eski Ulucanlar cezaevinde. Aynen. Sibel Baysal'ın attığı adım. Özeniyorlardı. Kantine giderdim. Bir çikolata, top kek. Top kek alırdım. Onlar da alırlar.
Başka bir şey alırdım, aynısını alırlardı. Dışarıda da öyle. Attığım adım özeniliyor. Şimdi kalkıp da cezaevinde neden yattığımı, bana kimin baktığını sana hesap mı vereceğim? Pezevenk. Ha? Sen mi baktın bana? Sen mi bana baktın? Sen mi geldin benim ziyaretime? Sen kimsin? Bunların işleri güçleri entrika, aksiyon bu. Çekememezlik. Kaç yaşına girdin pezevenk, onu sorsana bugün. Ben söyleyeyim. Sormaya cesaretin olamaz senin. Ben söylüyorum. 59 yaşına girdim. Kim der ki 59 yaşında Sibel Baysal? Ha? Göt oldun mu lan? Ya. Ancak işte böyle çekememezlik. Entrika, aksiyon. Kavga, tartışma. Gündür'e mı çatacak? Okşan'a mı çatacak? Ona mı çatacak? Buna mı çatacak? Kime çatacak? Aman kavga etsin de ağzından küfürler çıksın, biriyle uğraşsın, kavga etsin de biz de böyle oturup izleyelim. YouTube kanalıma gelince de aman kontörüm gider de reklam. Aa, izlemeyeyim dersiniz. Çoğunluklu konuştum, özür diliyorum. Dersin. Birkaç tane mahlukat. Şermin, sana sesleniyorum. Yaşlı bunak. Seyran bağlarında otururken bir eşin vardı ya kocan, ayaklarını yıkıyordun.
Sıkışıyordun, geliyordun, adama yediriyordun. Gene ben her türlü olayları yaptım ama ben kimsenin ayağını yıkamadım. Kimseye de ayağımı yıkatmadım. Sen nasıl olur da Kelaynak'ın yayınında, Kelaynak atıp tutuyor benim hakkımda, ben de onun hakkında atıp tutuyorum. Sana ne oluyor lan zürafa? Ha? Attırmışsın şöyle bir tane kaynak. Çok çirkinsin. 10,5 tane sikim olsa birini sokmam sana Şermin. Gerçekten. Sana yazıklar olsun. Bihter Karal'a da helal olsun. Ben karışmam. Yorum yapmam dedi Bihter Karal. O da benim arkadaşım dedi. O da benim cinsim dedi. Helal olsun Bihter Karal'a. Ama sana da yazıklar olsun. E ne oldu? Ayağını yıkadığın Laço ne yaptı? Ha? Ne yaptı kız? Kız da diyemeyeceğim sana. Her ne kadar putkalı olursan ol, benim nazarımda uzun boylu bir babayı bir adamsın. Adamsın. 10,5 tanesi kim olsa buçuğunu sokmam sana. Terbiyesiz Şermin. Utanmadan çıkıyorsun orada beni. Hadi Kelaynak'ta tamam, o bana konuşuyor, ben ona konuşuyorum. Sana ne oluyor? O Duru denilen hanımefendiye de tebrik ediyorum. O da benim için kötü bir şey söylemedi. Özdeyiş 60 yaşında sikini kestirdi, cinsiyet ameliyatı geçirdi. Niye? 60 yaşına kadar niye kestirmedi? Annesi öldü, emekli maaşını alabilmek için. Kestirdi, annesinin maaşını aldı. Şermin topu. Madem ben boylu postluyum, o zaman niye Özdeyiş'in evine ortak oldun? Niye Özdeyiş'in evinde sinyale yatıp da evinde kalıyorsun? Ha?
Niye kendi kendine ev alamadın? Hadi almayı bırak. Niye kiralayamadın? Özdeyiş'in kucağına düştün. Özdeyiş'e de zamanında çok çektirdin ama. Sen de Afet de. Afet gitti. Ölünün arkasından konuşulmaz. Bakalım senin akıbeti ne olacak? Onu da Yüce Allah'ım bilir. Böyle sürünmeye mahkumsun işte. Özdeyiş'in domezi.